KENAN İMİRZALIOĞLU Sinem Kobal çiftinden maalesef kahreden haber geldi. Sevenleri onları çok yakıştırıyorlardı. Gıpta ile bakılan evlilikte gelinen son nokta duyanları hayrete düşürdü. İki çocuk annesi olan Sinem Kobal'in aldığı karar Kenan İmirzalıoğlu'nu çileden çıkarırken ailelerin ayaklanmasına sebep oldu. Gizlice alınan bu karar çiftin yakınlarından saklanmıştı. Zahide Yetiş'in boşanmasından sonra duyulan bu haber sanat dünyasına nazar değdiğini düşündürdü. 14 Mayıs 2016 tarihinde görkemli bir törenle dünya evine giren KENAN İMİRZALIOĞLU ve Sinem Kobal çiftinin aşkları dillere destandı. Günümüzün favori ikilileri arasında çiftin bakışlarından iltifatlarına kadar her anları adeta olay olmuştu. Birbirlerine bir hayli yakışan ikili iki çocuğuyla beraber mutlu yaşamlarına devam ediyordu. Sosyal medyada da yoğun ilgi gören Kobal ve İmirzalıoğlu çiftinin aşkının nasıl başladığı ise merak konusu olurken Sinem Kobal'in eski aşkı Arda Turan'a KENAN İMİRZALIOĞLU ile abi kardeş iken aralarına Sinem Kobal girmişti. Büyük aşk ihanet ile sonuçlanırken KENAN İMİRZALIOĞLU ile aşk yaşayan Sinem Kobal'den maalesef acı haber geldi. İki arkadaş düşman kesilirken çift evlenmiş, dünyalar tatlısı iki kızları olmuştu. Bu evliliğin böyle bitmesi aşka olan inancı zedeledi. KENAN İMİRZALIOĞLU çocuklarının bakımına bakıcılara güvenmediğini ve bu bakımı Sinem Kobal'den beklerken Sinem Kobal zorlandığını ve artık yapamadığını söyleyip bakıcı olmasının şart olduğunu dile getirdikten sonra KENAN İMİRZALIOĞLU çocuklara bakamıyorsan bana da bakamazsın diyerekten başlattığı tartışma sonrası soluğu mahkemede aldı. Çiftin ayrılık kararı sosyal medyayı sallarken Sinem Kobal'den henüz bir açıklama gelmedi. İlk duruşmada boşanmadıklarının ortaya çıkması sonrası hakim çiftlerin biraz daha sakinleşmesi gerektiğine karar verdi. Tüm bu iddialardan sonra sizler Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu'nun çiftinin yaşadıkları bu tartışma hakkında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız. Sizce Sinem Kobal haklı mı? Çocuklara bakıcı olması şart mı?